Bile.
Kazanacak böyle bir şey yok.
Evet. Tabii ki kazanacak.
Herkes para kazanacak. Ben tüketiciyim kardeşim.
Yani
Ben bunu alırken bunu yapan adam para kazanmıyor mu?
tabii ki.
Satmıyor mu? Ben niye ben o zaman ben istiyorum ki ben zaten bunu alıyorum.
Tabii ki yani.
Almışken benim bedenime uygun, benim sağlığıma uygun, bana göre ben bir pantolon alayım, giyeyim.
Evet.
Tabii ki para kazanacak. Ben kimsenin para kazanmasını... Bakın sizin kullandığınız araba bu yedi buçuk milyar lira şu an.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Ama biz burada tekerlekli sandalye kampanyasında yüz liradan sandalye dağıtıyoruz. İşte aradaki farka bak.
Evet.
yedi bin beş yüz lira bugün bindiğin sandalye senin.
Vallahi doğru söylüyorsunuz. Bugün de sandalye.
Ama bugün git İstanbul'da medikalciye git iki yüz liraya sandalye alırsın. Yani yüz euroya sandalye alırsın, elli euroya sandalye alırsın. Bu sandalye üç bin beş yüz euro.
Evet.
Aradaki fark ne? Gördüğünde tekerlekli sandalye. Hayır değil. Bu senin için ayağın. Sen bundan sokakta rahat hareket edebiliyorsun. İstediğin şekilde gidebiliyorsun. Hiçbir yerin yaran açılmıyor. Skolyozun oluşmuyor.
Evet.
Belin kamburlaşmıyor. Öbürü eşya taşır gibi.
Evet.
Şimdi
Çünkü bedenine uygun. Yani her şeyin bir oluru var değil mi?
heh, pantolon da işte böyle. Bizim için pantolon çok önemli.
Ayrıca tüketici sayısı da çok fazla olacaktır bu konuda yani.
Tabii bu arada
Ülkemizde iki buçuk milyon tekerlekli sandalye kullanan insan var.
Evet.
İki buçuk milyon ülkemizde.
bu arada Sayın Başkanım sandalyemden bahsettiği yeri de geldiği için hemen söyleyeyim.
Evet.
Ben kolay kolay insanlardan hediye kabul etmem ama birlikte çalıştığım ve engeller yararına çalışan sevgili Yavuz Kocaömer e, bana zorla bir sandalye hediye etti. Ona teşekkür ediyoruz. Yani herkes de bilir ben hediye kabul etmediğimi.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ama onunla birlikte çalıştığım için ve sevdiği için sanırım onu da ben de çok sevdiğim için kabul ettim. Evet başkanım, haklısınız, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
E, Türkiye'de üretilen sandalyeler, sandalyeler engeller için değil, arkadan itenler için maalesef ki.
Alakası yok.
Ve hakikaten harekette engelliler yurt dışından kendi ölçülerine göre sandalye yaptırıyor ve ancak öyle hareket edebiliyorlar.
Şimdi konudan konuya girmişken, şimdi tekerlekli sandalye Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvencesi, yani S S K, üç yüz lira sana beş senede bir üç yüz lira bir para ödüyor, sandalye al diyor.
Evet.
Avrupa'da böyle bir şey yok. Sen doktora gidersen hakikaten tekerlekli sandalye kullanıcısıysan senin sokaktaki sandalyen ayrıdır. Büroda çalıştığın sandalye ayrıdır, evin içinde kullandığın sandalye ayrıdır. Doktor bunları rapor eder. S S K'ya gidersin, hiç bedenine göre alır, ölçüsünü evine, adresine teslim edilir. Parasının hesabı sorulmaz.
Evet, devlet güvencesi dedik.
Çünkü, çünkü sen o ülkenin vatandaşısın, yurttaşısın.
Evet.
Devlet senin sorumluluğunu almakla yükümlü. Ama ülkemizde biz halen elli beş elli beşe bilmem şuraya buraya mesaj at sandalye kampanyasıyla ne oldu belli olmayan sakatı daha çok sakat yapan sandalye dağıtıyoruz. Yani burada bir çelişki var. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir çelişki var. Yani sosyal devlet mi sadaka devleti mi halen anlamış değiliz biz burada.
Doğru söylüyorsunuz. Evet. Evet Handancığım.
Benim merak ettiğim şeylerden biri de her birimizin farklı bedenleri var engelli olarak.
Hı hı.
E, bu bedenlere uygun e, dikimler ya da e, bunlara uygun modeller nasıl olacak? Erdem Bey'in engeli farklı, benimki farklı ya da arkadaşımınki farklı. Bedenler farklı çünkü.
Hı hı. Şimdi e, buna cevap vermeden önce biraz önce Umut dedi ki pamuklu olmalı. Evet, pamuklu olmalı. Niye biliyor musunuz? Mesela eğer birazcık polyester olsa içinde ne olur? Bizim için bir şey olmaz. Beş dakika oturursun, bir havalanırsın, iki adım atarsın, yürürsün geri havalanır.
Evet.
Her şey yoluna girer. Ama o insan sürekli olarak onun üzerinde oturduğu için polyesterin veya pamuk dışındaki diğer o kimyasalların insan bedenine verdiği rahatsızlık en fazla ısıdır. Ve de ondan sonra başkanımın da ifade ettiği gibi ondan da yaralar falandır.
Yaralardır.
O manada mutlaka pamuk olacak. Onun sürekli oturduğmasını e, düşünürsek. Şimdi e, sizin ikinci sorunuza gelelim.
Ben onu çok merak ediyorum çünkü farklı bedenlerimiz var.
Şimdi benim donem e, omurilik felçlisiydi. Ben onun üzerine göre çalıştım ve şimdilik iki modelim var. İki değişik ölçü modelim. E, ama <laughs> şeyle tanıştık. Özür dilerim.
Erdem'le
Erdem Bey'le tanıştığım zaman çocuk felçlerinin ergonomik yapılarının çok daha farklı olduğunu gördüm. Hmm. Şunu bir kere her şeyden evvel söylemek istiyorum. Biz daha bebek adımlarımızı atıyoruz. Bu konuda biz zirveyiz. En mükemmelini yaptık. Hayır. Biz sadece ve sadece omurilikli felçlerin rahat edebileceği bir pantolon yaptık.
İlki yaptık.
Hem rahat edecekler hem zarif gözükecekler.
Evet.
Ama ondan sonra detaylar var işin içerisinde. İşin içerisinde laboratuvar çalışmaları giriyor. Siz bana e, done verdiğiniz sürece ben onlarla ölçülerini, çalışmalarını yaparaktan onlara göre de ölçülerini falan ayarlaraktan ne yapabiliyorsak yapıyoruz.
Tabii ki.
Yani ben bundan sonra hayatım sonuna kadar sadece ve sadece bu konuyla ilgileneceğim. Bu arada bu izin verirseniz şunu söylemek istiyorum.
Tabii ki lütfen.
Başkanım dedi ki iki buçuk milyon e, bedensel engelli var. En büyük sayı hangisinde biliyor musun? Bana göre zihinsel engelliler. Çünkü birincisi benim.
Estağfurullah.
doksan beş yılında bulduğum şeyi bu kadar yıl bekletiyorsam ve ben hiçbir şeyin farkında değilim. Birkaç zamandan beri mesela Erenköy tren istasyonuna e, girelim.
Şimdi zihinsel engelli dersek zihinsel engelli arkadaşlarımıza saygısızlık yapmış
Orada
Alınırlar.
oluruz.
Evet.
asla hmm,
Hayır, şu anlamda söylüyorum. Yani düşünce özürlüsü diyelim biz şunlara.
çok
<laughs>
Evet.
çok daha uygunu. Yani işte <laughs> İşte tecrübeli demek bu demek.
Yok başkanım iyi liderdir hakikaten.
Düşünsel özürlüyüz.
Camiada sevilir.
Çünkü artık ben şeyi hep etrafıma bakıyorum. Onu söyleyecektim. Erenköy tren istasyonunda merdivenlerden inerken hep merak ederdim. Bu ne ya? Böyle dik bir yokuş. O yokuşu çıkmak için yemin ediyorum dağcı olmak lazım. Hem de tam teçhizatlı.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Oradan ben bir tane tekerlekli indirsin. Onu kim yaptıysa alnından öperim. İnanılmaz dik, belki kırk beş derece.
Evet.
Kayakçıların aradığı bir eğim yani. Bu manada çok şeyler görüyoruz. Mesela ben e, düşünme özürlü, ya farkında değiliz bazı şeylerin.
Evet.
Bir kaldırımlar yapıyorlar böyle yüksek. E, sağ olsun oraya bir tane de rampa yapmış. Amcam geliyor onun önündeki park ediyor arabayı. Farkında değil, yemin ediyorum kötü adam değil onu onu yapan.
Mutlaka tabii.
Farkında değil.
Tamam mı?
Evet.
Farkında değil, düşünmüyor.
Bilmiyor.
Düşünerek yaşamış olsa bu, bu ne ya? Ha, anlayacak, tutacak, başka yere park edecek. Hatta inanıyorum bak, yemin ediyorum gözümle gördüm, tek engelli e, rampası olan yere park etmiş. Her taraf bomboş. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Biraz bazı şeylerin farkına varmamız lazım. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor.
İlle de bizim bir engelimiz olması gerekmiyor ya da ailemizden birinin engelli olmasına gerek yok değil mi?
Yani gerek yok. Elbette, elbette. Yani e, ama sizin sorunuza o cevabı vereyim. Yani en yakın zamanda, ha benim e, şu an tasarımlarım içerisinde montlar, ceketler falan var ama bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor, şu pantolonlardan bir netice alırsak.
Ama sanırım e, ülkenin en büyük e, sivil toplum örgütü olan Türkiye Sakatlar Derneği size tam gaz destek veriyor.
E, inşallah hep beraber göreceğiz.
Ve vermeye de devam
Yani amacımız zaten
Tabii ki
edecek.
belli.
bütün yani başka değişik bu amaçla kurulmuş olan birçok kardeş derneklerimiz var.
Değil mi Sayın Başkan?
Düzgün çalışan birçok sivil toplum kuruluşlarımız var. E, spor kulüplerimiz var. Bunlarla biz sadece lokomotif, biz biz motor olacağız.
Koordineli. Evet.
Lokomotifleri arkamıza takıp dağıtacağız. Önemli olan bu.
Güzel. Yani e,
Yani her şeyi Türkiye Sakatlar, Türkiye Sakatlar Derneği Türkiye'de bir ilk bu anlamda.
evet.
Bu ilkliğini devam edip motor görevini devam ettirecek. Lokomotif olarak bütün kulüplere, yani arkadaşlarımızın yaşam tarzı olan her yere bunu ulaştıracak.
Ama başkanım bakın, eğer siz olmazsanız biz o insanlara ulaşamayız.
Evet, bu birliktelik güzel.
Hayır, biz ulaştıracağız diyoruz zaten. Biz biz bunu internet ortamında bütün arkadaşlarımıza ulaştıracağız.
Anlatabiliyor muyum? Yani
Hiçbir problem olmayacak.
yani burada sizin emeğiniz yadsınamaz. <laughs> Yüksek olacak.
Hayır, aynı zamanda sanırım e, kafalarda soru işareti de kalmıyor. Hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Soru, soru işareti de kalmıyor. Niye? Türkiye Sakatlar Derneği güvencesi altındadır. Buyurun giyebilirsiniz rahatlıkla.
E tabii ki bizim hedefimiz bugün kıyafetle başlayıp yarın tekerlekli sandalye, ortezi protezi bile, yani bir standarda bir standarda getirtmek zorundayız.
E, demektir bu. Evet. Normal otomobiller. Evet, evet.
Kaliteyi bizi biz yükseltmek zorundayız. Çünkü yaşam kalitemizin yükselebilmesi için Hem gıdamızdan tutun giyimimize kadar, sokakta kullandığımız diğer bütün malzemelerimize kadar en kalitesini kullanmak zorundayız.
Evet. Diğer bir konuya geçmeden önce, değil mi?
Ben, evet.
Ee, Handancığım sen söyleyecektin ama bence önce bir e, sürprizimizi e, bir bekleyelim. Zor ikna ettik çünkü kendilerini.
Peki. Peki o zaman daha fazla bekletmeyelim.
Sevgili sevgili müdürümüz Dilek Hanım'ı e, bir alalım.
<laughs> Evet.
Müzikle şöyle alalım, sonra konuya girelim. E, sevgili müdürüm, size tüm engeller adına teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Nerede bizim müziğimiz yönetmenim? Evet, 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 evet,
Dilek Hanım'a her şey yakışır. Her hali güzeldir.
Çok güzel bir gelin
kuğu gibi,
<laughs>
olmuşsunuz.
evet, evet.
Çok güzel, evet.
Dilek ablacığım bizleri engelleri kırmadı ve e, gelinlikle podyum, podyuma çıktı. E, tüm engeller adına çok teşekkür ederken e, Dilek Hanım e, bu gelinliklerden e, kırk tanelik bizim e, isteğimizi kırk bire çıkardı.
Evet.
kırk bir tanesini hediye verecek. Evet Dilek Hanım, e, anlatır mısınız bunu?
E, tabii ki hatta bugün e, T S D'nin resmi internet sitesinde de Şükrü Başkanım ve Aleyna Selvi Hanım yayınlamış. kırk bir kere maşallah başlığı altında kırk biri, e, bire, e, kırka biri ekleyip bu sloganı sizler de yaratmış oldunuz.
Maşallah.
Ben sizlerle tanıştığıma gerçekten çok memnunum. Şükrü Başkanımla, Aleyna Selvi Hanım'la, sizlerle bu ortamda olduğum için ve, e, mübarek Ramazan e, ayında bu tür, e, bir hani örnek e, demek istiyorum. Çünkü engelli sayımız çok fazla ve desteğe çok ihtiyaçları var. Engelli kızlarımızın da çok güzel gelin olduklarını görmek istiyoruz. Duvakları içinde, arabalarında çok şık bir şekilde gerçekten gelin olmalarını görmek istiyorum. Ve, e, yani bu tür bir olaya Şükrü Başkanım, e, müsait olduğu için görüşmüştük. E, başladığımız için ben çok memnunum.
Evet.
İnşallah devamı gelir. Gerçekten bunu diliyorum.
Çok güzel bir şey yaptınız.
Evet.
Ben tüm engeller adına çok teşekkür ediyorum. Bu konuyu baya baya bir e, açacağız ama Handan Hanım'da sorular. Buyurun Handan Hanım.
Öncelikle rica ederim.
Handancığım sözünü kestim ama sen de beyaz, beyazlar içinde gerçekten konu, e, konsepte çok uyumlu olmuşsun. Çok şıksın, çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim. Farklı bir renk giyecektim. Bugün dedim gelinimiz de var.
Evet.
Ah Dilek
<laughs>
Dilek Hanım'a da çok teşekkür
ablacığım bir daha dön ne olur.
Dilek Hanım çok güzel
ediyorum. Biz çok
<laughs>
görünüyor, evet.
güzel bir sürpriz.
Bir daha dön, evet.
Kuğu gibi.
Kuğu gibi, evet abla.
Çok güzel maşallah.
Evet, bu arada gelinlikleriniz de güzelmiş.
Evet.
Ee, çeşitli e, modelleri de var bunların tabii.
Tabii. Hı hı. Modelleri var.
Firmanızın adı neydi?
Sadece
Papatya Gelinlik Şükrü Başkanım.
Nerede yeriniz?
Küçükçekmece Sefaköy.
Tanıyabilir miyiz öncelikle sizi biraz Dilek Hanım?
Evet, e, ben Dilek Renk, on iki yıldır.
e, bu arada çok özür dilerim.
Evet, buyurun efendim.
Sayın müdürümüzü fazla tutmayalım.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz tüm engeller adına.
Gerçekten çok teşekkürler.
Çok mersi. Sağ olun müdürüm.
Tanıyabilir miyiz sizi güzel bayan?
Evet, teşekkür ederim.
<laughs>
on iki yıldır bu mesleği yapıyorum. Ee, yola beraber çıktığım Seher Türker arkadaşım, gönül dostum, destekçim. Onunla beraber e, başladım. Şu anda tek devam ediyorum. Güzel ufak bir ekibim var. Küçük çapta e, bir moda evi tarzında. Ama e, yürekten çalışıyoruz biz orada, severek, işimizi severek. E, bu tür desteklere, yardımlara herkes duyarlı toplumda. Hani e, inanın yani engelli kısmı olsun, hastalık konusunda özellikle Beşiktaş Kulübü'nün de e, takip ediyorum. Yani özellikle lösemi, lösemi hastalarına karşı e, ve bu tür olaylara karşı duyarlılığını.
Sağ ol. Çok mersi.
E, ben de gönlümden e, gerçekten elimde olan bir e, gücüm kadar e, Şükrü Başkan'a bu durumu açıklayıp e, böyle bir yola baş koyduk. Çok memnunum.
Nereden aklınıza geldi? Bunun hikayesi nedir?
E, bunun hikayesi bizim zaten e, yıllardır ufak çapta. Hani bunun ben bu kadar duyulacağını, benim buralara <laughs> gelebileceğimi hiç düşünmemiştim, emin olun. Hani sadece bizim konuşmamızdı ve ben verdim gelinlikleri. Dağıtımına da başlandı, duyuruldu. E, Aleyna Selvicim e, bu sektörde, yani dernekte de çok gönüllü, yürekli çalışır. E, onunla birlikte yani bu konu olunca ben de elimdeki gelinlikleri değerlendirmek istedim. Ve bir işe yaramasını istedim. Onları öyle duvaklarıyla birlikte teslim edeceğim ben. Kim e, başvurup da gelenlere. E, bizzat kendi elimle hepsini.
İlk ben başvurayım o zaman. Ama küçük bir sorunumuz var yani.
Tamam. Evet.
Damat yok ortada.
Evet, bu konuyu, bu konuyu <laughs> gerçekten evet ufak bir sorun ama.
<laughs> Bu küçük bir sorun zaten bu. Gelinlik tamamsa kadınlar için çünkü çok büyük bir sorundur gelinlik.
Evet. O zaman
Ama bir dakika, ilk talebimiz var. Bu arada ben şunu da ifade etmek istiyorum.
Buyurun.
Türkiye Sakatlar Derneği lanse ettikten sonra gerek Ergun Bey, gerek e,